Selam traderlar, borsacılar. Söz verdiğim gibi yavaş yavaş stratejilere başlıyorum arkadaşlar. Bu video büyük ihtimalle çok işine yarayacak. Baştan sona izlersen muhtemelen faydasını göreceksindir. Bu video için çok kişi bekliyordu, farkındayım. Dediğim sözü tutacağım arkadaşlar. Aslında bugün video çekmek istemiyordum fakat birçok kişinin bu videoyu beklediğini bildiğim için dedim hemen bir tane pozisyon buldum. Oradan güzel bir örnek verebileceğim sizlere. Buradan hemen fazla vakit kaybetmeden o stratejiye değiniyoruz. Duruma göre strateji yapılır demiştim arkadaşlar. Durumu size göstereceğim. Ne demek istediğimi videoda çok iyi anlayacaksınız. Çünkü çok iyi bir örnek önümüze düştü. Cuma gününkü bir işlem, USD CHF işlemi. Hemen geçiyoruz arkadaşlar. Size TradingView'den değil, ben MetaTrader'dan göstereceğim. Chartlardan aynı şey zaten. Bunu anlayan onu da anlar. Hemen atlıyoruz. Chartlardan devam arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bu gördüğünüz gibi USD İsviçre frankı. Cuma gününe sizden ricam oraya bakmanız. Burada çok daha rahat TradingView'den benim için. Siz istediğiniz yerden bakarsınız ama ben bunu tercih ediyorum. Şöyle bir baktık şimdi. Cuma günü ayın bir bakayım hemen neymiş? 16'sıymış değil mi? Zaten burada da yazıyor. Neyse 16'sına geldik. Bakın 16'sında chartlara dikkat edin arkadaşlar. Bu 30 dakikalıkta 1 saatlikte fark etmez. 1 saatlikten bakalım. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Bakın burada hafif bir yükselme var değil mi? Bunu bir kere elde tuttuk. Okey. Şimdi burada hafif bir inme var. Neymiş? En alt seviyeyi bir tık aşağılamış. Bakın buraya kadar inmiş bu, değil mi? Buraya kadar indikten sonra tekrar bir çıkmış. Sonra tekrar düşmüş. Sonra yavaş yavaş çıkmış ve şuraya dikkat. Şuraya bir tane şey koydum. Böyle şuraya dikkat. Şurası gördüğünüz gibi arkadaşlar şu seviye, bakın burayı kırmış. Yani bir tık burayı geçmiş. Tamam mı? Şuradaki seviyeye geçmiş. Burayı geçtikten sonra artık şunu diyebiliriz ki bu adam birazcık yükselecek. Fakat bunu niye söyledik? Yani bunu hani şu mum çubuklarıyla bir şeylerden uğraşan tipler gibi konuştuğumun şu an farkındayım. Fakat bunu boş yere <laughs> söylemeyeceğiz. Şimdi bunun bir arkası ve önü var arkadaşlar. Onları da size dahil edeceğim ve bu şekilde stratejinin boş beleş bir şeyde hani size anlatılanlar gibi YouTube'da değil, dolu olduğunu anlayacaksınız. Şurada zaten gördüğünüz gibi aşağıda da yazıyor. Bakın şurada ayın 15'inde saat 10'da bu bir çöküntüye, USD CHF bir çöküntüye uğramış arkadaşlar. Bakın tam tamına 149 pip, hatta buradan alırsam 153 pip çökmüş.
Yani çok fazla bir çöküş bu. Ve de CHF dediğimiz şey zaten İsviçre frankı arkadaşlar. Yani dolar İsviçre frangına aslında bu kadar üstünlük sağlayabilecek bir para birimi değil. İsviçre'nin ne olduğunu bahsetmemize gerek yok sanırım. Biliyorsunuz İsviçre çok güçlü para ekonomisi olan bir ülke. Değil mi? Bu bilgiye sahipsin. Kafanı çalıştır. Yani bu USD bunu yenmiş diyelim. En basite indirgenmiş şekilde anlatıyorum. USD bunu biz knockout etmiş diye düşün. Tamam mı? Teknik terimleri de boş ver. Bunu sizce ne kadar sürdürebilir USD? Tamam mı? Bak USD bu adamı ne kadar süre ezebilir? Bir kere bunu düşün. Çünkü bu dediğimiz para paritesi karşısına dövdüğü adam İsviçre frankı. Burada bir kere pusuya yatacaksın. Diyeceksin ki nasıl olsa yani ne diyorum her zaman arkadaşlar? Borsada kafası çalışan adam kazanacaktır. Bunu kaçınılmaz bir şeydir bu. Bu kadar basit. Ama sabırın da sonu selamet. Şimdi ben buradan almıyorum. Yani burada düşünüyorum. Buradan kesinlikle almıyoruz. Yani düştü o zaman çıkacak. Hayır, öyle bir şey yok. Daha da düşebilirdi. Oradan tutardık, alırdık. Daha da fazla kar ederdik. Yani şimdi neden olduğunu biraz anlatması zor. Ama deneyeceğim arkadaşlar. Yavaş yavaş sindire sindire anlatacağım diye düşünüyorum. Bakın buradan hafif bir kalkmış değil mi? Buradan aşağı vurmuş. Buradan tekrar burayı kırmış. Değil mi? Saat kaçmış o süre zarfında? Saat tam şöyle üstüne getiriyorum. Bakın bu bir saatlik chart'ın üstüne getireyim. Saat 15 gösteriyor arkadaşlar. Chart time ayın 16'sı 16 Haziran 15'te şurayı kırmış. Neden kırdığına gelin bir bakalım. Tamam mı? Hemen size burada birçok kişinin bildiği bir şeyi göstereceğim. Şu anda çok pis bir yere gidiyor. Kulağını gözünü iyi aç. Yani bu standart bir şey değil diğerlerinin anlattığı gibi. Tamam mı? Açıyoruz. Forex Factory'yi bilmeyenler vardır ve bilenler vardır. Burada şimdi ne yapacağız? Buraya bakıyoruz. Bakın bu cuma günü şimdi ayın 16'sına getirdim ben burada. Şu normalde bugün ayın 16'sı değil. Siz buradan geriye dönük bakabilirsiniz. Şuradan da benimki Berlin zamanı. Siz bunu değiştirin. Bunu kullanmayı bilmeyenler varsa hemen gösteriyorum arkadaşlar. Forex Factory'ye giriyorsunuz. Tamam mı? Buradan kendi zaman biriminizi seçiyorsunuz. İşte Türkiye'deysen Türkiye, Amsterdam, Amsterdam. Ben Berlin zamanını kullanıyorum. Tamam, burada bu kadar. Zaten başka bir şey yapmanıza gerek yok. Burada gördüğünüz gibi o gün ne dedik? 15'te düşmüş aşağı değil mi? Ve 16'da da USD'nin görüşmeleri var gördüğünüz gibi değil mi? Bak burada da var, burada da var. Yani Fed'in açıklaması. Bakın 5 PM yani saat 17'ye denk geliyor. Tamam mı? 17 civarına şimdi geliyoruz buraya.
Chart'a tekrar bakıyoruz. 15'te buradan piki yapmış mı bir tık? Buraya geçmiş mi? Kaç pip geçmiş? 3-4 pip geçmiş değil mi? Yani nedir? Burada büyük ihtimalle bir çıkış olacaktır. Yani neden? Zaten FED, <laughs> onu da söyleyeceğim de şimdi. Neyse şuradan bakın. Sonra en aşağı iniyor. Tamam mı? Bakın şu çizgiye iniyor. Ne zaman inmiş? Tam 17'de. Ben ne dedim? Bu kadar videoyu boşuna atmıyorum. Boş konuşmak için değil arkadaşlar. Bazı maalesef vizyonsuz kişiler var. Konuşuyorsun ama hiçbir şey göstermiyorsun <laughs> diyenler var. Arkadaşlar o zemini size hazırlıyorum. Bu borsanın asıl yüzünü size gösteriyorum. Siz bir şey anlamıyorsunuz. Size gösteren YouTube'da bir tane benim gibi adam bulamayacaksınız. Benim gibi birisinden ders almak isteyen birisi Amerika'da 15-20 dakikasına 1000 dolar öder. Ama ilginç bir şekilde bunu bazı aranızda bu kafası buna basıp beni can kulağıyla dinleyecek kişilerin olduğunu biliyorum. Diğerleri için yapmıyorum zaten. O kişi, 3 kişi de olsa onları kurtarmak için yapıyorum. O yüzden buraya şimdi dikkat etsen. Bak burayı görüyor musun? Burada çıkıyormuş gibi yaptı. 15 bak. 15'te piki yapmış, burayı geçmiş, gördünüz mü? Bu nedir? Çıkacağı anlamına geliyor. Ben ama oradan almadım. Asla oradan buy çekmedim. Bakın ben buradan çektim. Tam buradan. Neden? Çünkü FED dediğimiz organizasyon, tamam mı? Kurum. Bakın buraya da çekiyorum. Tam ben buradan aldım arkadaşlar. Şuradan. Bakın şuradan girdim ben. Yani buradan cuma günü böyle şuralarda falan filan 30-32 pipimi aldım, çıktım. Tamam mı? Çok, çok basit bir şeydi bu benim için, yani bedava. Birçok görüyorsunuz 100 pip, 200 pip aldığım videoları gösteriyorum. 300 pip aldığım videoları gösteriyorum. Arkadaşlar ben size şunu göstermeye çalışıyorum. Örnekte vermiştim. Top hani ayağınıza her zaman istediğiniz gibi gelmiyor. Ben borsayı yönlendirmiyorum. Ben sadece ne zaman ne tarafa gideceğini çok iyi biliyorum. Arada fark var. Ben isterdim ki <laughs> buradan aldım değil mi? Bu gitsin uçsun buralara gitsin yani beni yani öyle bir kar ettirsin ki dünya tarihi böyle bir şey yazmaz. İsterim istemez miyim? İsterim. Ama bu benim elimde değil, senin de elinde olmayacak. Sen sadece ne tarafa ve ne zaman gideceğini bileceksin. Bak burada giren birçok kişi var. Bakın burayı kır, size standart strateji yap. Aa, burayı kırdı hemen alalım. İşte burada bittin sen, buradan bak. Kırdı ya burayı. Senin açacağın buy pozisyonu şuradan olacak büyük ihtimalle. Zaten açmaz. Hemen alsam bile bakın. Kaç gitmiş? 20 pip içeri girmişsin. Zaten kapatmış olacaksın korkudan büyük ihtimalle o trade'i, işlemi. O sebeple bu hataya düşme. Bakın şimdi size gerçeği daha da gerçeği daha da derine götürerek nasıl Böyle bir şey olabilir. Bakın FED dediğimiz organizasyon boş beleş bir şeydir arkadaşlar. Şimdi benim gibi birisinden bu cümleleri sarf etmemi belki beklemezsiniz ama tamamen önceden birilerinin maşasıdır diyelim, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Bunu çok ciddiye almayın ama şimdi biz bunu da kullanacağız, lehimize kullanacağız. Neden? Bakın arkadaşlar şimdi madem FED boş beleş, ben neden zamana burada geliyorum, Forex Factory'ye bakıyorum, zamanına bakıyorum. Çok basit arkadaşlar. Bütün gün borsanın başına beklememe gerek kalmıyor böylece. Bakın tekrar söyleyeyim. Bu önce kafayı kullanıyoruz. Toparlıyoruz. Bakın stratejiyi bağlıyorum. Üst üste sen nasıl, ne kadar nasıl altının dolu olduğunu göreceksin. USD İsviçre frankını perişan etmiş. 150 pip aşağı vurmuş değil mi? Çıkıyormuş gibi yapmış. Hemen milleti orada bir içeriye sokmuş gördüğünüz gibi. Birçok kişi burada trade'den kapanmıştır. Stop loss olmuştur değil mi? Tekrar aynı şeyi yapıp tekrar bir daha aşağı vurmuş. Gene birçok kişiyi hem psikolojik olarak yormuş hem de tokatlamış, paralarını almış değil mi? En sonunda şurada bak şunu tam bak bu sefer gidiyorum ha gibi yapmış. Tekrar şuradan bahsediyorum değil mi? Bakın 15 chart time'da. Sonra bir daha lak diye aşağı vurmuş. Artık insanları bezdirmiş. Zaten adam bilmediği için ne zaman yukarıya çıkıp ineceğini. Zaten artık hani perişan olduğu zaman belki likit de olmuştur. Belki ne bileyim ben giremez artık. Ondan sonra birdenbire fırlamış gördüğünüz gibi. Bam diye değil mi? 35-36 pip işte yukarıya fırlamış. Ama bunu işte bu çok basit bir strateji ve size basitten ödüme düştü böyle bir şey. Ve bunu almadan gitmek olmaz. Direkt bu şekilde stratejilerimi ben de bunlardan onlarca var. Çünkü bu şekilde de olması lazım. Size bundan bahsediyorum. Bir borsacı, futbolcu gibi topa bakarsın, ona göre vurursun. Yani her aynı şeyi yapamazsın. Bu stratejilerimiz duruma göre oluşur. Çünkü neden? Tekrar diyorum, ben borsa yönetmiyorum veya yönlendiremiyoruz. Ama ne tarafa gideceğini çok iyi biliyoruz. Ve ne zaman gideceği, bakın en önemli şey ne dedik? Forex'te zaman. Zaman. Burada da zamanlamayı tak diye oturtturmuşum. Sıfır drawdown yemeden bam diye yukarıya fırlatıyoruz. Bu kadar basit. Bunun da sebebi şu. Şimdi madem FED hiçbir şey değil, neden onun dediği, yani onun istediği zamanda girdik? Çok basit arkadaşlar. Bir tane şeytan olması lazım arkadaşlar. Nasıl diyeyim? Birinin üzerine bu yükü yıkmaları lazım. Adamlar bakın şuraya bakıyoruz. Saat 10'da ayın 15'inde yani Perşembe günü 150 pip aşağı düşürmüşler. Değil mi? Şimdi bunu kimin üstüne yıkacaklar? Dediğim gibi bu küreselci dediğimiz kişilerin, yani Dünya para biriminin %98'ine sahip insanların yapmış olduğu, yani bunlar Fed'i de yönlendirir. Bunu size kimse söylemez. Bunu duyan saçma bulabilir. Ne derseniz deyin ama gerçek budur arkadaşlar. Bunun aksi bir şey olamaz. Çünkü atı alan çoktan Üsküdar'a geçmiştir. Fransız kralına bile borç verdikten sonra bu adamların Amerika kıtasının da keşfiyle birlikte kimse önünü alamamıştır. O yüzden de bütün nerede ne kadar çok para varsa o adamların eli oradadır. Bunu bilerek stratejilerinizi oluşturmanızı size öneririm. Ya da benim vereceğim böyle tek tek stratejileri kafanızda tutarak geldiği zaman böyle pozisyon, ha bak bu adam böyle bir şey demişti. Kesinlikle deneyebilirsin. Fakat dediğim gibi bak şurada herkesin düştüğü hata yapıp bak burada girme. 15'te değil. Neden? O gün şöyle bir şey var mesela görüyorsun bak burada. Değil mi? Saat 16 ve 17'de USD'nin görüşmeleri olacak FED tarafından. Tabii ki bu çoktan bilindik bir şey. Ama tabii ki de bunlar hani öylesine güya çalışmalar sergileyerek bunun bu şekilde olmaması gerektiğini düşünüp işte yükseltirler. Yani İsviçre frankı US dolara karşı tekrar güç kazanıyor gördüğünüz gibi. Her neyse sonuç itibariyle ister pozitif ister negatif geçseydi bu görüşme gene de İsviçre frankı US dolara karşı değer kazanacaktı. Bu kadar basit. O yüzden FED boş beleştir. Fakat bunu biz lehimize kullanacağız. Çünkü FED ne dedik? Kimin maşası dedik? Bu adamların maşası dedik. Bu adamların maşası zaten zaman vermiş adamlara. Orada yazıyor. Değil mi? Bunu niye kullanmayalım ki bize? Yani kafan rahat olun. Hani siz bu dünyayı değiştiremezsiniz. Ben de değiştiremeyeceğim. Siz de değiştiremeyeceksiniz. Siz sadece ve sadece kendinizi ve ailenizi kurtarabilirsiniz. Daha fazla değil. Daha fazla insanı kurtaramazsınız. Anlatabiliyor muyum? Mesela burada bu videoya girip bakıp hiçbir şey anlamıyor. Ne diyor lan bu falan. Millet oradan çizgi çekiyor. Bu niye çizgi çekmedi falan filan diye. Yok FED boş beleşmiş olur mu? Kaç senelik FED'i bu ne diyor falan diyen kişilerin olacağını farkındayım. Dediğim gibi ben herkesi kurtaramam. Sen de kurtaramayacaksın. Sen kendini kurtar. Aklı olan zaten <laughs> bunu anlayabilecektir ne demek istediğimi. Şöyle birazcık kafası bastığı zaman anlar. Bunu size örneklerini ileride göstereceğim. Bu çok benim için böyle güçlü bir trade, yani kesin bir trade'ti, güçlü bir trade değildi. Hani şöyle ben nasıl diyeyim 30-35 pipe pek bakan birisi değilim ama böyle de bariz bir şekilde önüme düştüğü zaman neden almayalım? Dediğim gibi arkadaşlar şimdi yavaş yavaş artık sizlere diğer videolarımı da gösterdim. Bu borsanın hikayesi nasıl bir şey olduklarını her zaman size bunları hatırlatacağım. Nasıl bir şey olduğunu, bu sizin tahmin ettiğiniz kadar dürüst yapılan ve kurallara uyularak işte FED böyle oldu, FED şunu yaptı diye yukarı çıkıp oynayan bir şey değil. FED orada yaptığı şey Emirleri uygulamaktır arkadaşlar. Önceden aldığı emirleri gider uygular ve bu her zamanki gibi küreselcilerin dediğimiz belli ailelerin işine yarar. Ve bunu kabul etmek zorundayız. Biz bu adamları yenemeyiz ama kendini kurtarabilirsin, sevdiklerini kurtarabilirsin. Dünyayı değiştirebilecek maalesef gücümüz yok. Ama en azından bu gerçeği, bu reality'yi de bu adamların var olduğunu ve bu Fed'in Med'in boş bir şey olduğunu da en azından inkar etmezsin. Bunu kabul edersin ve buna göre daha düzgün bir şekilde emin ol, daha çok kazanırsın. Tamam mı? Herhalde anlaşılır olmuştur. Burada ne yaptığımızı gösterdik. Bunun gibi stratejik videoları atmaya devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi daha yeni başlıyoruz. Onu size söyleyeyim. Bayağı bir öncesinde sizi bunlara hazırlamaya çalıştım. Ama yapabildim ama yapamadım. Bilemiyorum ne kadar iyi yapabildim. Umarım bir şeyler anlatabilmişimdir size. Tür videoları çok fazla benimseyemeyeceğinizin farkındayım. Çünkü size borsa keskin kuralları olan kesinlikle dürüst bir yer olarak gösterildiğini, işte FED ne derse o olur, FED önceden kontrol edilemez falan filan denildiğinin, kafanıza bunun yerleştirildiğinin farkındayım. Ama ben bunun böyle olmadığını çok iyi biliyorum. Çünkü bu borsada çok zaman geçirdim arkadaşlar. Neyse, sıkıntı yok. Biz her şeyi lehimize kullanacağız. Bu tip videoların devamını gelmesini istiyorsan bir şeyler yazarsın. Yorumlarda yazabilirsin istediğin bir şeyler varsa. Ufak bir burada stratejiyi gösterdik. Önüme böyle çok bariz bir şekilde olaylar düştüğü zaman size bunu göstereceğim. Siz tabii ki de bunun ben açıkladığım zaman işte çok bariz bir şekilde görebiliyorsunuzdur. Yani her şey ortadadır. Bakın burayı ne dedik? Burayı, bakın burayı şöyle gösteriyorum. Şurada 15'te kırmış ve 17'de de Fed'in görüşmesi bitiyor. Yani o da şuradaki çizgi bakın. Hemen gelelim üstüne göstereyim bak. 17'de bu. O yüzden burayı kırınca ben girmiyorum. Ama burada ne dedim? Zaman. Forex'te her şeydir. Burada bak 17'ye vurduğu zaman bak burayı iyi izle. Tak buradan girerim. Hop buradan ne kadar istersen alırsın. İster beklersin ister beklemezsin. Bekleseydim zaten ne olurdu? Büyük ihtimalle bakalım bugün yine 56 pip, hatta şuraya da baktığım zaman 62 pip alabilirdim. Ama ben dediğim gibi 30-35 pip alıp çıktım. Neyse, bugünlük böyle ufak bir stratejiyi gösterdim arkadaşlar. Bunlar kimseden görülmüş takdir edilmiş şeyler değil. Bunlar benim zamanla yaptığım stratejiler. Umarım beğenmişsindir ve bunlardan bende onlarcası var. Sıkıntı da bu zaten. Size gösterilen şey bir strateji, iki strateji, tamam yürü git hep bunu uygula kesin kazanacaksın. 1'e 3 reward sistemini kur, bitti. Böyle bir şeyin olmadığını eğer borsada 1-2 sene geçirdiysen sen de fark etmişsindir. Çünkü kaybettiğine eminim. Benden bugünlük bu kadar. Ben buradaki böyle ne derler Forex'te değişik bir bakış açısı getirmeye niyetim var. Umarım videoyu beğenmişsindir. Ben şimdilik kaçar. Görüşürüz.